Bir köye götüreceğim şimdi sizi. Kastamonu'nun bir köyüne. Haber yolculuğumuz Kastamonu ile devam ediyor.
3 ev ve 2 ahır yangında kullanılamaz hale geldi. Köyün 5 binası kül oldu.
Vatandaş namazındayken ateş almış. Ondan sonra ne olduğunu bilemedik. Namazdan çıkar çıkmaz yangın başladı.
Kastamonu'nun Yeni Doğan köyünde çıktı yangın. Rüzgar kuvvetliydi, alevler hızla büyüdü. Bir evden diğerine atlayan yangın 3 evle 2 ahırı küle çevirdi.
Ne olduğunu bilmeyen ki bir küçük oğlan bağırdı.
Yangın yalnız yaşayan 90 yaşındaki Ahmet Yüksel'in evinde çıktı. Neyse ki Ahmet amca o sırada evde değildi.
Namaza gitmiş. Namazdan çıkacak birisi demiş. Duman tütüyor senin orada diye. Gelmiş bakmış odunluktan alışmış.
Çıkış sebebi olarak kömür sobasından şüpheleniliyor. Olay yerine itfaiye ve arazözler geldi. Ekipler yangına müdahale etti. Bir itfaiye söndürme çalışmaları sırasında dumandan etkilendi, fenalaştı. Kuvvetli rüzgar yüzünden kısa sürede yayıldı ve sıçradı yangın. Toplam 3 evle 2 ahır küle döndü. Kullanılamaz hale geldiler. Yangınlarda herhangi bir yaralanma ya da can kaybı yaşanmadı.
Kastamonu'ya içtenlikle geçmiş olsun mesajlarımı gönderiyorum.